Babam yani şey Dersim'de her evde bir saz bulunur. Her evde bir saz asılıdır yani duvarda.
Evet.
Yani çalınsın çalınmasın illa bir her, her evde bir saz bulursunuz.
Hı hı.
Ee, babam üç telli, üç telli cura çalardı.
Hı hı.
Ee, abilerim bağlama çalıyordu. Fakat profesyonel anlamda şu anda ailede iki kişi bunu yapıyoruz.
Hı hı. Hı
Ee, birisi ben işte, bir de en küçüğümüz Doğan Çelik.
hı. Hı.
Aileden çıkan iki sanatçı var yani.
Ha, ailede var yani başka.
Evet, e, yani çoğumuz hep, hep bütün kardeşler bağlama çalar ama enstrüman çalar, fakat profesyonel anlamda biz biz bunu yapıyoruz.
Hı hı hı.
Benim on beş tane albüm var.
Hı hı.
E, kendime ait e, bayağı sevilen eserler olmuş. Diyelim ki piyasada şu anda çok sevilen, ilk, ilk benim kendi bestem söz müzik bana ait olan Çok Özledim Dersim Seni. Evet, Dersimli Kız, Yiğidim Kardeşim.
Genelde. Hı hı.
E, son zamanlarda işte Duydum Bir Kızın Olmuş.
Hı hı. Hı hı.
Ondan sonra Gitme Yar. Duydum ki Hastalanmışsın.
Evet.
Yani böyle çok hit eserlerim var yani piyasada.
Bir de Zilan var. Zilan'ı çok seviyorum ya. Çok güzelmiş.
Evet Dilan, evet. <laughs> Dilan, evet.
<laughs> Çok güzel.
doksan altı yazmıştım ben onu.
Peki sizin e, sizi ne etkiledi türkü okumaya karar verdiniz?
Ya tabii ki önce, öncelikle yöremizdeki işte o ozanlarımız, dengebeycilerimizden etkilendim.
Evet.
E, profesyonel anlamda daha sonra işte Mahsuniler, Davutçular, e, benim tabii ki bu e, kaset yap, e, albüm çıkarmadan önce başka bir saha çalışmam da oldu.
Hı hı.
Altyapım şeydi mesela o zaman kaset çıkarmadan önce işte o zaman Kürtçe yasaktı, Zaza yasaktı diyelim ki, siyasi şeyler yasaktı ya da muhalif olmak yasaktı.
Evet. Evet.
Ama ben o dönemlerde e, bir dönem arabesk de okudum yani.
Hı hı.
Her yere, Ege'de okudum, Trakya'da okudum, ne bileyim her yere vardı bende.
Hı hı.
Ama doksan üçte ben tamamen kendi çizgime döndüm. Direkt kimliğime döndüm yani.
Hı.
İlk albümden.
Anladım. Kaç tane besteniz var? Ee, hepsi size mi ait?
E, genelde kasetlerimdeki eserlerim hepsi bana ait. Sadece bir iki albümlerde üç tane babamdan okumuştum. Söz babama ait, müziğime yapmıştım.
Hı hı.
Bir iki eser de arkadaşlarımdan almış olabilirim. E, tam hatırlamıyorum ama genelde kendime ait.
Hı hı.
Şu anda e, şeyde yani e, okunan eserlerim yaklaşık yüze yakın eserim <clears throat> var yani piyasada okunan.
Hı hı.
<clears throat> Ama yazılım okumadım. Daha halen yedi yüz sekiz yüz bestem var.
Hı hı.
E, artık albüm çıkarmak da çok zor yani. Bir albüm nereden baksan şuna kırk elli bin T L mal olduğu için albüm de çıkaramıyoruz.
Hı hı.
<laughs> Biraz da sosyal medyada çoğalınca.
Hı hı. Bestelerinizi hazırlarken en çok hangi konuları ele alıyorsunuz Enver Bey?
Şimdi Ezgi Hanım, e, yani ülkemizde biliyorsunuz e, çok acılar yaşanıyor.
Evet. Hı hı.
Ama sosyal, ama ekonomik, ama siyasal çok, ama bölgesel çok şeyler yaşanıyor. Bunların hepsini yaşadık, gördük yani.
Evet.
Biraz muhalif bir sanatçıyım aynı zamanda. Fakat sevda eserler de yazıyorum yani. Sonuçta o da hayatın, hayatın bir parçası.
Hı hı.
Yani çevremizde mesela diyelim ki çok güzel sevdalar yaşayanlar görüyoruz. Ya da ne bileyim kendimiz gençliğimizde aşık olmuşuzdur ya da ne bileyim.
Hı hı.
Yani yazıyorum genelde e, Doğaya ait, yani doğanın içinde yaşadığımız ne varsa her şey beni etkiliyor yani.
Hı hı.
Yani gencecik yaşta hayatını yitirenler, yitirenler oluyor, bedel ödeyenler oluyor.
Evet.
Her konuya değiniyorum. Kalemim konuda öyle yani.
Evet, kaleminize sağlık. Ee, yeni bir çalışma var mı önümüzdeki aylarda, günlerde?
Var evet. E, hayırlısı Nisan ve Mayıs, Mayıs gibi bir albüm çıkarma durumum var şu anda.
Hı hı.
Çalışıyorum şu anda. Evet.
Hayırlı olsun inşallah şimdiden.
Ha, evet.
Ee, Yıldız N T V'de program alıyorsunuz. Geçen hafta izledim. Çok içten ve samimi bir program yaptınız.
Hı hı.
Gerçekten. Ee, Taner abiyle birlikteydiniz. Ee, hangi türkünüzden keyif alıyorsunuz?
Yani benim dedim ya ilk göz ağrım, ilk göz ağrım, ilk bestem sözüm bana ait olan çok özledim dersim seni okurken her zaman onu çok eserinden alıyorum ama tabii ki sadece benim kendi yazdıklarım değil.
En çok. Hı hı.
Yani güzel yazılmış her şeyden etkileniyorum.
Evet.
Okurken çok çok da okumak isterim yani onları. Hep.
Hı hı.
Siz nerelisiniz?
Şanlıurfa.
Urfalısınız.
Hı hı, evet.
Öyle mi? Ha, evet.
Hı hı.
Ben Şivan Perver'in de sahne yaptım Avrupa'da.
Öyle mi? Ben kendisiyle görüştüm.
Tabii ki.
Bir türlü e, müsait olmadı herhalde. Dönüş olmadı bize. Onu da aslında canlı yayına alacaktık.
Hmm. Ben şey şey Dem, Dem T V vardı eskiden, hatırlıyor musunuz?
Evet, evet.
Kapandı.
Hı hı, hatırlıyorum.
Onun açılışında Londra'da beraberdik. Bir de Avrupa'da yine iki üç gece bir gece katıldık beraber yani.
Hı hı. Evet.
Aynı sahneyi paylaştık.
Yıllardan beri biz sizi dinliyoruz e, Enver Bey.
Hı.
Gerçekten çok severek dinliyoruz. Hani eserleriniz de harika, sesiniz de.
Teşekkür ederim. Allah vergisi. Allah Allah çok şükür.
Evet. Zorlandığınız zamanlar oldu mu? Olduysa nasıl aştınız?
Yani zorlanma derken şöyle muhalif şeyler yazdığım için bir yedi, yedi sefer bir mahkemelik oldum.
Hmm.
Evet, mahkemelik oldum. Bir Elazığ'da bir Elazığ'da bir Sivrice'de bir gecede bir tane Zazaca okuduğum için bir ceza hayatım da oldu. <clears throat> E tabi o zaman dediğim seksen, seksen dokuz doksanlardı.
Zazaca'dan dolayı mı? Yasaktı.
O zaman albüm çıkarmamıştım.
Hı.
Ee, Elazığ'da Avukatlar Barosu'nun bir gecesi vardı. Katılmıştım Sivrice'de.
Hı hı.
Orada bir tane Zazaca okuduğum için bir yaklaşık bir, bir ay yattım yani.
Hı.
Daha sonra yedi sefer mahkemeye çıktım. Adana radyo konuşmamdan dolayı e, ne bileyim işte birçok sahnedeyken birkaç böyle işte konuşmamdan dolayı.
Hı. Eleştiri aldınız.
Tabii ki yani yok, mahkemelik oldum ama tabii beraat ettim onlardan ama bir ceza hayatım oldu yani Elazığ'da oldu öyle bir şey.
Hı.
Evet. Ha.
İnşallah bir daha olmaz.
Ya işte ne yapalım artık yani değinmek zorundayız bazı şeylere.
Evet, doğru. Sizi en çok başarıya ulaştıran deneyim hangisiydi?
Yani sabır ve e, hedefime kilitlenmek oldu sürekli. Ben e, ya başaracağım deyince, çünkü ben şöyle İstanbul'a geldiğimde mesela o zaman hani köyde hepimiz geçmişiz biliyorsunuz.
Hı hı. Hı.
Fakirdik yani, hepimiz yoksulduk.
Evet.
E, yani köyde diyelim ki işte hani tırpan biçerdim, orak biçerdim, işte kuzu koyun otlatırdım ama hep böyle içimde bir heves vardı. Yani ben de işte az bir sanatçı olmak istiyorum. İşte bir radyo, bir radyo, televizyonda bir şey, bir sanatçı izlediğimde böyle bir kitlenirdim.
Hı hı.
E, günü geldi tabii, İstanbul'a geldim. Yıllarca un kapanında o kapıları aşındırdım.
Evet.
En son bir gün, bir gün birisi karşıma çıktı. Sana dedi, albüm yapacağız.
Hı hı.
E, Ama benim aklıma tabii o zaman Zazaca e, karışık bir albüm yapacağım aklıma gelmezdi yani. Ama on, öyle bir karar aldılar ve öyle başladı.
Hı
<laughs> O zaman tam da kimliğimi bulmuş oldum yani.
hı. Hı.
Öyle bir şey oldu.
Evet.
Evet.
Ee, nerede yaşıyorsunuz?
Şu an İstanbul'dayım ben.
İstanbul karşıda Avrupa yakası galiba, değil mi?
Evet, orada yaşıyorum.
Hı.
İs- e, Dersim'e de yazın sık sık giderim yani, kışın pek nadir.
Hı, gidiyorsunuz yani.
Evet. Ha.
Yurt dışında faaliyetleriniz var mı?
Tabii yurt dışına ben sık sık gidiyorum yani, hemen hele kışın genelde hep oralardayım.
Hı.
Hep oradaki bütün etkinliklere katılıyoruz.
Hı. Farklı sanatçılarla işbirliği projeleriniz var mı?
Ee, tabii ki oluyor mesela yani <clears throat> dayanışma geceleri oluyor.
Hı hı.
Ee, onlarla hep beraber oluyoruz yani. Ee, çok şey sivil toplum kuruluşlarında buluşuyoruz. Mesela bu ayın yirmi üçünde işte İzmir Menemen Dersimler Derneği'ndeyim.
Evet.
E, geçenlerde bir Erzincan Derneği vardı, katılmıştım.
Hı hı.
Ee, gidiyoruz tabii bütün
Kendinize zaman ayırıyor musunuz? Takip ediyorum Instagram'da. Baya bir e, yoğunsunuz yani.
ya kendimize zaman derken tabii bizim meslek gerçekten o konuda çok zor yani.
Hı. Evet.
E, <clears throat> hani ben burada bir şey biraz daha böyle mizahi bir şey anlatayım, mizahi. Şimdi köylünün birisinin e, tavuk tavuklarını tilki gelip her gün iki üç tavuk e, götürüyormuş yani.
Hı hı. Hı.
En son bekliyor tavukları ya, şey, tilki yakalıyor, çıkarıyor köy meydanına.
Hı.
Köyleri topluyor. Ya diyor benim bir sürü tavuğum parçaladı götür diyor. Ben şimdi buna nasıl ceza vereyim?
Hı.
Yakayım mı, öldüreyim mi, keseyim mi, vurayım mı?
Hı.
Oradan bir tane Bektaşi geçiyormuş. Demişler ki Bektaşı'ya erenlere sorun.
Hı.
Sormuşlar, erenler ne yapalım ya, demiş ki ona hiç karışma. Onun boynuna bir saz asın, ömür boyu bağırsın dursun. <laughs>
<laughs> E, evet.
Sürekli bağırıyoruz yani, evet.
Yeni nesil sanatçılarımıza var mı bir tavsiye öneriniz?
Yani evet, bu sosyal medya gerçekten e, çok farklı. Sadece böyle mesela ben şunu söyleyeyim.
Hı.
E, biz bu işe başlarken hafızamıza, hafızamıza yaklaşık nereden, nereden baksanız en az bir iki yüz üç yüz türkü bir ezberlerdik.
Hı hı.
Şimdi öyle değil. Şimdi daha dün çıkmış çocuklar sahnede önlerine defter koyuyorlar.
Hı hı.
Ya bu tabii şey iyi değil yani.
Evet.
Ezber, ezbere bozan bir şey.
Hı hı.
Yeni sanatçılara şöyle diyorum yani, şunu istiyorum. Ee, sadece sesle, sözle bu işler yürümüyor. Duruş da lazım yani. Yani duruş da, ol, duruş da olmalı.
Kesinlikle.
Yani sosyal olsunlar, duyarlı olsunlar topluma, acılara, ülkenin e, geleceğine kitlenmeleri sürekli ya, e,
Evet. Hı hı. Örnek olmaları lazım yani.
tabii ki yani sorumlu taşımaları lazım, söylemeleri lazım, e, değinmeleri lazım bazı şeylere.
Hı hı. Evet.
Tavsiyem odur. Yani ben sadece e, yeni nesile şunu söylüyorum. Sadece söylemekten, yazmaktan değil, duruş da önemli. Yani bir duruş, duruş olmalı yani. Bir duruş olması şart.
Hangi sanatçıları dinlersiniz?
Benim genelde böyle e, kafamı dinlendirmek için genelde mesela diyelim işte Cengiz Özkanlar'ı dinlerim. Eski ozanlardan, eski ozanlar, bizim eski dengebecilerden.
Hı. Dengbejlerden. Kürtçe dinliyor musunuz?
Tabii, tabii ki. Ben Zaz, yok sahnede okuyorum ben ama tabii yazılı okuyorum.
Anlıyorsunuz ama bilmiyorsunuz. Hı.
E ben Zazaca konuşuyorum evet.
Zazaca. Hı hı. Yıllardan beri yani bu bölgeye e, Kürtçe hizmet vermekteyiz.
Hı hı.
Yayınımız Kürtçe. Kürtçe de konuşuyorum. Türkçe de keşke Zazaca da bilseydim. <laughs> Sizinle konuşurdum.
Evet.
Hayranlarınıza mesajınız nedir Enver Bey?
Ya ben hayran demeyeyim de öyle bir arabesk bir şey sevmiyorum.
Hı. Sevenlerinize.
<clears throat> Ya mesajlarım ben elimden geldiği kadar onlara güzel şeyler yazmaya çalışacağım.
Hı.
Elimden geldiği kadar tabii ki kalemimizde gerçekten anlatmaya çalışacağız.
Evet.
Ee, onlara mesajım sürekli bizleri unutmasınlar. Yani böyle mesela televizyona ben program yapıyorum.
Hı. Çarşamba günleriydi galiba.
Yani evet, çarşamba yedi buçuk, dokuz buçuk.
Bu hafta kaçırdım ya onu.
<laughs>
<laughs> İşlerim vardı, yoğundum biraz.
Yani orada gelen mesajlar, sayfa sayfa mesajlar geliyor. Etkileniyor tabii.
Evet,
İnsan gerçekten etkileniyor yani. Sağ olsunlar.
evet.
Bizi bağırlarına basmış bir toplum.
Hı hı.
Bu toplum, bu toplumun e, kadrini kıymetini bilmem, bilmemiz lazım. Biz bu toplumla var olduk.
Evet.
E, biz de e, bu toplumu gerçekten taşımalıyız yani.
Hı hı.
E, toplum için görevimiz neyse onu yapmak zorundayız. Ama kimisi sanatçı olur, kimisi ne bileyim işçi olur, kimisi farklı olur ama biz bizim sorunumuz daha sorunumuz daha farklı olması gerekiyor diye düşünüyorum.
Evet. Evet. Her çarşamba Yıldız N T V'de e, programınız var. Saat on dokuz otuzdu galiba.
Evet, on dokuz otuz, dokuz buçuk, yirmi otuz'a kadar devam ediyor.
Evet.
Evet.
İnşallah takip ederiz.
İnşallah, evet.
E, çok teşekkür ederim.
Ra- bize radyonun yeri nerede Ezgi Hanım?
Çok memnun oldum. Var mı bir
Radyonun yeri?
e, Kocaeli Gebze'deyiz.
Ha, oradasınız, evet.
Hı hı, evet.
Yo yo, burada İstanbul'da olsaydı belki de canlı da katılabilirim. Yani sazımı alır gelirdim ama
İnşallah bir gün yolunuz bu tarafa düşerse bekleriz her zaman.
İnşallah, inşallah. <laughs> Kısmet.
Çok teşekkür ederim.
Evet.
Çok memnun oldum. Kendinize iyi bakın.
Ben teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Herkese selamlar. Bizi dinleyen kimler varsa herkese çok çok teşekkür ediyorum.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Ezo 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 zahir bilmez o. Hava tiride bekeso ezo. Ezo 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 zahir ezo. Hava tiride bekeso ezo.